Annem görmesin. Selamlar arkadaşlar, günaydın öncelikle. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birkaç günlük bir vlog çekmeyi planlıyorum. Bu da ilk günü. Ecrin'le Belinay kuzenlerim bizde kalıyor beraber. Ee, ablam karşıda oturuyor, Anadolu yakasında. Beraber ablamlara kalmaya gideceğiz. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ee, gidip Ecrin'le Belinay'ı uyandıracağım. Gelin beraber uyandıralım. Şimdi Ecrin'le Belinay'ı uyandıracağız. Belinay. Belinay. Kalk kalk. Günaydın de.
Günaydın.
Ecrin. Ecrin. Pişt. Ecrin. Ecrin günaydın. Hı hı. Hadi kalkın. <laughs> Ecrin. Ecrin. Ecrin kalk kalk. Kahvaltı yapacağız. Kalk. Gel diyor beni de.
Kalk kalk kalk. Tamam. Tamam, benim kalkmam asla.
Zaten. Arkadaşlar ikisi de uyandı. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Zorla uyandırdı.
Kendi isteğiyle kalktı.
Ama şimdi bunları uyandırmasaydı ben kendi kendime kalkmazdım ki.
Evet kalkmazdım.
Saat üçte kalkardı. Öğlen üç.
Ya abart abart abartıyı görüyor musunuz?
on ikide kaldırınca kalkmıyor ama.
Ama bir şey değil mi, kalkmazdım. Haklı.
Ben neyim? Nerede geldi başıma?
Sen uykucusun.
Bir şey konuş.
Rüyamda seni gördüm. Sen.
Ben de hala yemin ederim ki
Nerede? Rüyanda mı?
rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Hı. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltı yaptık. Ay çekemedim.
Anne. Çekemedim yine.
Bir tane bire çek ya. Buraya, buraya bakayım.
Üstümüzü giyineceğiz, hazırlanmaya başlayacağız. Birazdan çıkacağız çünkü yolumuz çok uzun. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna gidiyoruz gibi bir şey olacak.
Kombin kombin ver yemem.
Arkadaşlar makyajımı yaptım. Üstümü giyindim. Üstümü birazdan göstereceğim.
Arkadaşlar saçıma bakın.
Ecrin uyandı, saçını falan yaptı, kendine geldi. Şimdi Ecrin benim saçımı da yapacak.
Lülük yapacağız İlayda'nın saçını arkadaşlar. Bugün yani benimki de eskiden uzun uzundu.
Evet.
Şimdi İlayda'nınkini de yapacağım. Ama siz bunu hızlı izleyeceksiniz.
Evet.
Ben İlayda'nın saçını da bitirdim. Ben saçımı da bitirdim. Benler de makyajını bitirmiştir inşallah. Bitirmiş. Evet şimdi evet.
Güzel kombinim böyle. Ecrin'in kombini böyle, çok uyumlu olduk. Saçım çok hoş oldu. Beğendim. İlk başta biraz gelin maşasına benziyordu. Böyle bir beyaz şey.
Ay. Pardon.
Sonra da bana diyorlar ki editlerken biple. Gel de biple işte.
Biraz daha sinirlenirsem şu makyaj temizleme suyunu içeceğim.
İç. Durun çantamı düzelteceğim arkadaşlar. Sanki on yıllık tatile gidiyormuşuz gibi bir çanta hazırlamış arkadaşlar.
Tatile gidenler bavul götürüyor.
Doğru. Neyse boş verelim.
Mantıklı.
Şimdi çantamı ayarlayacağım. Yolun yarısına kadar babamla gideceğiz. Onu ben de tam anlamadım. Sonra yarısında kendimiz gideceğiz. Öyle bir şeyler olacak. Biraz karışık ama eğlenceli olacak. Emir büyük yerden.
Dış ses konuş. Dış ses.
Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Hazırlandık. Çok şükür Belinay hazırlandı.
Ay Mustafa ya. Sıcak.
İnşallah gideceğiz. Annem son ana kadar reelsiz dedi. Son anda da hepimizi strese soktu.
Hey bir
Şimdi arabadayız. Babam geldi bizi aldı. Küçük bir sinirli. Neden derseniz annem son ana kadar reelsiz dediği için. Değil mi anne?
Tabii ki hayır.
Aa, kesinlikle yalan.
İleride.
Komik mi? Evet komik. <laughs> Şimdi babam bizi bırakacağı yere bıraktı. Yani tramvayın oraya bıraktı. Şimdi tramvaya bineceğiz. Öyle. Ne yaşıyorsunuz arkada?
Bir şey yaptım kameraya.
Allah bilir ne yaptı. Editlerken göreceğim hepsini.
Sen editlemiyorsun.
Hayır. Arkadaşlar şimdi tramvaya biniyorum. İlk defa dışarıda video çekiyorum. Çok utanıyorum. Arkadaşlar şimdi Eminönü'ndeyiz. Burayı tanıtıyormuş gibi hissettim. Kendimi de çok şey gibi hissettim. Turist gibi hissettim.
Kasma.
Ne?
Sadece yeter. Arkadaşlar aslında kasmıyor. Yani şöyle utandığı için ilk defa toplum içinde.
Utandım. Bir de sesim geliyor mu onu takacağım. Şey. Şimdi çarşıya uğrayacağız. Takı bakacağız. Annem şu anda simit alıyor. Arkadaşlar çarşıya girmemizin sırf amacı takı bakmak. Takıdan kafayı yiyeceğiz. Şimdi takı bakmak için uğraşacağız. Sonra gireceğiz. Şimdi vapura biniyoruz. Ay kameraya bakamıyorum. Şimdi vapura bindik. Eminönü'nde çekmedim. Çünkü çok kalabalıktı. Gına geldim zaten sıcaktı. Kalabalıktan da çekilmiyordu ne de biz birbirimizi anlıyorduk. Yani az kalsın Ecrin'i kaybediyorduk. Orası ayrı bir konu. Şimdi vapura bindik. Biraz zaman var herhalde. Onu bekleyeceğiz. Ve karşıya geçeceğiz.
Arkadaşlar tipim kaydı. Ses çok gelmiyor olabilir.
Simit yiyoruz. Yani martılar da yesin isterdim de.
Ben atamıyorum.
Atılmıyor lan. Martı yok.
Martı yok yalnız.
Bir fotoğraflar çekilmişiz o da hepsini de açıyoruz. Eteğimiz kaldı.
Evet arkadaşlar şimdi indik vapurdan. E, metroya bineceğiz. Şimdi metroya doğru yürüyoruz. Evet. on günlük valizi. <laughs> Ama iki kişinin. Ha evet iki kişinin. Benimki tek burada. Daha birkaç eşyalarını bana verdiler. Bir de öyle düşün.
Bak ben de çeksin ya. Şu an beni de çeksin. Abi tam fotoğraf. Bizi de çekebilirsiniz.
Daha şey e, serin. Arkadaşlar metroya bindik.
Kameranı getir.
Böyle koy. Metroya bindik, çok sıcak. Bayağı. Çok terlik var.
Ha, tamam yok.
Arkadaşlar ben şimdi oturdum. Ecrin'le Belina'yı göstereceğim. Belinay yok. Anne metroda takılmaz.
Halamı ısırıyor.
Kafanı tak şunu.
Yo takılıp benim halam
Takılmaz.
Gece bile takan var.
Ya gece ayrı bir konu. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bacağım vapurda yandı. Bir baktım renk değişimine uğramışım. Dedim ne oluyor? Ama bir tek ben yandım.
Benimki kızardı. Ben Allah'a emanet.
Arkadaşlar şimdi markete girdik, şoka girdik. Bir şeyler alacağız. Çok sıcak oldu. on beş dakikadır yürüyorum. Saat ay bombastik attı anne. Şükürler olsun ki geldi. Şimdi dedikleri bir yağ değişecek. Evet. Vallahi kolumu koptu, omzumu hissetmiyorum açıkçası. Kız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sırf senin için bir sürü yol çektik, bir daha çekmeyeceğim.
Ben, ben her gün geldiğimde niye söylemiyorsun bunları? Hoş geldiniz.
Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Şimdi ablam bize yemek yapıyor, gözlerimiz yaşardı. Annem ben video çekerken etrafa çok değişik bakıyor. Kendisi de burada. Kızlar da kedilerle oynuyor. Ablamın kedileri var. Arkadaşlar bu Cevdet. Bir de Lena var. O şu an nerede bilmiyorum. Biz yemek yedik. Çay içeceğiz ama hepimizin çok uykusu, uykusu, uykusu geldi. Ablam overthink yapıyor, işe gidecek. Ecrin dokunmasak uyuyacak. Ama onu uyutmayacağım. Sonra sabahları kalkmıyor. Buraya sabahki videolarını koyayım da dursun. <laughs> Uykum geliyor.
Günaydın. Saat pek günaydınlık bir saat değil.
Saat bir çünkü.
Saat bir. Ancak kalktık. Bir de ablam işten geç geldi.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Göstermiyorsun.
Pardon. Bu da annem. Arkadaşlar günaydın. Öğretmenim günaydın.
Öğretmen günaydın. Arkadaşlar günaydın.
Onaylıyorum.
Onaylıyorum.
Hayır.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Çok teşekkür ederim Recep Bey. İyi günler.
Ben bu tişörtü ablamdan çalacağım.
Hı.
Arkadaşlar makyajımı yaptım, saçımı yapacağım da üstümü giydim. Bu da İcrin. Arkada da benim var.
İlayda ilk başta hazırlandı. Biz saçımızı yaptık.
Evet. Bugün makyajım çok güzel oldu ama annem laf etti. Ama hala güzel oldu. Kombinimi değiştirdim.
Evet.
Şimdi saçımı yapıyoruz.
Ay kel gibi duruyorum. Ya ben yapıyorum.
Evet. Üstüme ablamdan böyle bir crop çaldım.
Benimki ne?
Saçımı böyle yaptım. Benay da çok güzel oldu.
Ben sana aynı.
Ya teşekkür ederim.
Saçın zaten bayıldım.
Evet saçıma ben de bayıldım arkadaşlar. Çok hoş oldu bakın.
Aa ben çantamı
Ecrin, Ecrin'i götürmeyeceğiz. Haberi yok.
Ne?
Hadi.
Ne? Kombinimi sıfırlayıp
Annem. Sen merhaba der.
Takamıyorum bunu. Tamam. Merhaba.
Böyle oldum. Oha uyumlu olmuşuz. Ne düşünüyorsun? Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Araba kiralayıp gideceğiz. Nereye gideceğiz bilmiyorum.
Arkadaşlar ben spreyimsiz özür dilerim.
Nesi?
Özür dilerim.
E, doğru söylüyor.
Kombinimi şey.
Kombinler sırada.
Bana bahset parada. Babam da annem babam.
Tamam.
İşte ondan he.
Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Sen biliyor musun? Ablam ne dedi?
Bilmiyorum.
Bana mı dedi ya da? Hep pis.
Ne hapis. Konuş artık. Ne diyorsun? Hips. Ha?
<laughs> Çok alakasız bir şey diye okuyorsun.
Ben de öyle okudum.
Tabi tabi tabi.
Yalan bilmiyorlar.
Arkadaşlar bileklik aldım. Durun gösteremiyorum. Böyle bir bileklik aldım. Şimdi bir yere gidiyoruz.
İlayda pembe motora bak.
Nereye gittiğimizi bilmiyorum.
İlayda pembe.
Aa pembe motor. Bundan almak istiyorum.
Ben de onu almak istiyorum.
Çok beğendim rengini.
İlayda bu çok büyük değil mi?
Şimdi Çengelköy'deyiz bu arada. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Öyle dolaşıyoruz.
İlayda arkadaş. O senin arkadaşın değil miydi?
Ölü gibi yatıyordu yalnız.
Abi da sen. Ecrin sana benziyor.
Niye sen daha çok benziyorsun? Ay durmuyorum ki ama.
Ben benim şu waffle... Bence rahat çekebiliyorum artık dışarıda. Ne dersiniz?
Ben seni çekeyim.
Yok burada mesela bak yanımdan belediye otobüsü falan geçerken çok rahat çekiyorum şu an.
Sayfalar var.
Kamerayı kırdın Ecrin.
Ay düşmüşsün gözümden.
Ben buranın üzerinde çekilmek istiyorum.
Orada çekeceğiz.
Bunu çek.
Güneşin üstünde hissettiği
Evet arkadaşlar şimdi oturuyoruz.
Böyle yaptık, adam da böyle yaptı.
Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğim.
Ecrin kola için.
Taş.
Ben ayran.
Ecrin az önce kola içmeyelim bilgilendirmesi yaptıktan sonra Ecrin yine kola içmeyi seçti.
Açık ayran içerim sen.
Ne düşünüyorsun? <laughs> Anlıyoruz. Gözyaşım kız.
Nereye gitsek bir kedimiz var yani.
Yanımızda hep kedi taşıyoruz.
Sen ne içiyordun? Kapalı. Sen ne içiyorsun? Kola. Sen?
Kapalı ayran. Sen?
Aynen.
Arkadaşlar çok yedim. Kuzucağım. Bayağı yemişim. Süblimleştim bu sandalyede.
Şey.
Afiyet olsun beline.
Lokoşum değilim.
Sürekli öyle diyorsun. Lokoşin değil. Loko olur.
Nereye çekiyorsun dayı? Görmüyorum ki. Sadece görüyor musun? Poz vereceğinize konuşun bari.
Arkadaşlar Çengele geldik.
Fotoğraf çekmiyorum.
Nazara geldik.
Ama yengelemiyorlar.
Ne?
Ben Berkcan Güven.
Espri yapacaktım da olmadı.
Takılırım kızlarla. Çengelde.
Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla. Takılırım çengelde. Çünkü çok yakışıklıyım.
Yaşlandım. Neye gülüyoruz? Ben onu anlamadım.
Onu anladın mı?
Nazara geldim.
Ama şey geldi. Gelirken o turuncu şeye bakmadan düştüm.
Oy, oy, benim buralarım.
Belinay bir düştü bugün. Belinay bir düştü.
Beyler yolda gelirken düştü.
Ne zaman? Nerede?
Arabada indiğimiz zaman. O bir şey var ya. Ne oluyor o? Geride kal. Geride kal. Ha, ha, sen diye.
Göstermek istiyorum. Sanki götürdüler gibi.
Giyelim mi?
Hmm.
Ama ben şu an yemek yiyorum.
Ben
B bir.
Harcadıkça kazanla harcandın.
Bizi mi çekiyorsun?
Yoksa gider ağlarım. Ya ben harcamıyorum.
Sana harcadıkça kazanın baş elemanısın.
Ama bu arada teşekkür eder ve kesin Söyleyin.
Sadece pilavı sevmiyorum diye ağladım. Hayır, pilavı sevmiyorum diye.
Gerçekten sen niye ağladın merak ettim.
Vallahi ara sıra duygu boşalımı oluyor.
Tamam valla niye ağladın lan merak ettim. Valla öleceğim lan meraktan söyle.
Vallahi öyle. <laughs> Vallahi ondan.
Ne oldu?
Arkadaşlar kamera
Vallahi ondan.
Ha.
arkasında
Evet.
Yani öylesine mi?
Ecrin ağladı hüngür hüngür.
İlayda biliyor. Evet.
Biliyorum ağladın da bir şey olunca ağlama.
Şaka ağladı ama ne nedenini bilmiyorum.
Ha, bir şey evet biraz üzerime gelince ağlıyorum.
Üzerine?
Yani su çok sarı sarı geliyor.
Nasıl?
Üzerine nasıl?
Nasıl?
Hı?
Şu an ağlıyorum. Vallahi sizle alakalı bir şey değil.
Yakalandım.
İlayda biliyor.
Güvenlikle alakalı.
Yok bir de olsun Ecrin.
Alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Olabilir bu arada.
Yok.
Yani ben seni dövüp de ağlayabilirsin yani. Bunda bir problem yok.
Yani boş yere ağlamayın sen.
E seni dövdüğüm için ağlayabilirsin.
Beni dövüyor her gün. Bunu kimse bilmiyor. Yani olmayan manitanın almadığı şeyi Belinay bize aldı.
Arkadaşlar balonum koluma bağlı.
C E yaptık.
Çok mutlu oldum.
Beni arkada çeksene burada.
Arkadaşlar balona bakın. Bir şey değil mi? Ağlayacağım, gözüm doldu.
Arkadaşlar ağlamayın. Arkadaşlar balonlarıma bakın. Kameranın üstüne var mısın?
Evet. Sizde niye hep evet şeyi var? Ecrin de dün diyormuş ki şey diyormuş ki evet.
Abi de var. Abi.
Arkadaşlar ablam da çok Belinay'a özendiği için için bana stitchli şey alıyor.
Ama balonumla.
Anahtarlık. Arkadaşlar bakın ablam bana stitchli şey aldı. Anahtarlık aldım. Ne? Yeni araba. Şaka bu arada, benim arabam değil.
Yeni araban sanayi değişti. Sesi yap. Konuşmayı unuttum.
Aynen moruk. Şey Move diye bir uygulama var. Oradan kiralıyoruz arkadaşlar. Reklam çok istenirse alabiliriz. <laughs> Ablama özel. Ablam çünkü her yere Move'la gidiyor. Hani her yere Move'la gidiyor. O yüzden bence sponsor olmalı yani. Ben öyle düşünüyorum. Balonla öpüşüyordum. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Ecrin ağlama taklidi yapıyor. Duşa girecekseniz girin ben, yoksa ben gidip gireceğim.
Sen burayı niye çekiyorsun? Sen ne, benim, ne için benim gibi yakışıklı bir adamı çakmak zorundasın?
Çakmak var mı?
Niçin benim gibi yakışıklı adama bir çakmak soruyorsun?
Bir şey...
Arkadaşlar biz duş aldık. Üstümüzü değiştirdik. Şimdi Otel Transilvanya bir izliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Ecrin çok hamarat olduğu için kahve yapacak. Oy. <laughs> Günaydın.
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 Günaydın. Öğretmenim günaydın.
<laughs> Arkadaşlar günaydın.
Öğretmen günaydın. Arkadaşlar günaydın.
Evet arkadaşlar saçımı yaptım. Daha doğrusu Ecrin yaptı. Ben de onunkini yaptım.
Arkadaşlar diyecek ki artık yeter.
Harbiden.
Şimdi saçımı yaptım. Üstümü giyeceğim ve makyajımı yapacağım. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yani kimse bilmiyor. Orası ayrı bir konu. Arkadaşlar üstümü giydim. Elbise giydim bugün. Makyajımı da yaptım. Saçımı da yaptık.
Ben onlardan bağımsız takılıyorum bugün.
Belinay da bugün elbise giydi. <laughs> Ecrin aşırı bağımsız.
Ben... Evet.
Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Oha çok güzel ya. Hı, yandı.
Saçlarım, saçlarımız uçuyor. Saçlarımı kapatıyor.
Evet arkadaşlar şimdi Beykoz'a geldik. Yürüyeceğiz. Sadece yürüyeceğiz.
Sadece yürüyeceğiz.
Yoruldum.
Evet. Oo. Çok güzel. Şöyle
Arkadaşlar çok yokuş var. Ben yoruldum. Ayrıca bende nefes darlığı var. Bak kapatamıyorum sonra.
Rüyalarımdaki pembe.
Cidden. Bu arada ne kadar milyar acaba? Açılmıyor.
Açılıyor ama ben açamadım.
Ben şimdi buradan zile bassam. Şuradan. Çalma ya içeride biri varsa. Buradan bana kamerayla mı bakıyorlar?
Sen balık kafesini gördün mü?
He gördüm.
İstanbul'da yaşayıp İstanbul cahili olmak da ayrı bir konu zaten.
Oha burası çok tatlı. Abdesthane yazıyor.
Lütfen çiçekleri çalmayınız.
Camiymiş lan.
Çalmayınız yazıyor. Bir tane çiçek götürelim. Zile basıp kaçalım.
Ne?
Ama arkada halamın yani arkasında adamlar var.
Hadi zile basıp kaçalım. Hı.
Hepsi çok temiz ya.
Lütfen. Oha burası apartman mı?
Burası mıymış?
Hmm, burası yani.
Kirasını çok merak ettim.
Ben de. Köylü.
Bundan
Köylü.
böyle çok severim.
Çok severim. Yani böyle çok severim. Çok severim. Ağlayalım. Acaba ne kadar kirası? Burası Delta Holding'miş.
Holding miymiş?
Ha.
C E O'su benim ben biliyor musunuz?
Biliyorum.
Çekiyorum.
Çekiyorum dediler.
Hızlı durmuyor ki ana.
Gülümsedim, çekemediler.
Gülümse çekiyorum dediler. Gülümsedim. Çekemedi kahpeler. Simile Tolife.
Bakın mezar.
Oha.
Ben doğduğum zamanlar. Arkadaşlar benim Osmanlı tarihindeki arkadaşlarımın şehit mezarlığı.
Motor geliyor.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor.
Arkadaşlar İlayda overlock yapıyor.
Ekmek alacağız mı?
Enerji içecek ters etki yaptı.
Arkadaşlar kahve yapıyorum.
Ben kek yapıyorum.
Ecrin kek yapıyor. Ağlayan pasta mı bir şey yapıyor.
Geçebilirsin.
Merve, birine bir kötülük yapacağız ama
Merve ne zaman birine bir kötülük yapmak istese hemen mutfağına gider, sabırla, özene özene frambuazlı cheesecake'ini yapardı.
Arkadaşlar yemek yiyeceğiz.
Neden dört tane bardak var?
Çünkü annem içmiyormuş.
He.
O yüzden dört tane kola var. Annem bize bir nugget yapmış. Ya. Ay çok güzel olmuş. Canım. Hadi gel.
Ben size pastamın nasıl olduğunu soracağım. Sonra size çok beğendiğinizi söyleyeceksiniz. Ama şakacıktan. Pastam nasıl oldu?
Harikaydı.
Ay.
Çok güzeldi.
<laughs> Pastam nasıl oldu?
Mükemmel. Mükemmel galiba kusma gideceğim.
Ama ben mahsusdan öyle yapmıştım. Çok güzeldi.
Konuşmak istemiyorum.
<laughs> Sessizliğim her şeyi anlatıyor.
Şakalar güzel olmuş da ağlama.
Çok mutlu.
Arkadaşlar benim sırtımda uyuyor.
I bite my tongue, it's a bad habit.
Ben olur mu? Koyarım.
Şey ben bunu hep o, o şey okuluma koyarım. Çok seviyorum ben bunu.
Ben bunu okuluma koyuyorum hep biliyor musun? Ben bunu
Bayıl. Evet arkadaşlar öncelikle merhaba. Bugün eve gidiş günümüz. Taşımaya çok üşeniyorum. Yani çanta taşırım, bunu taşımaya üşeniyorum.
Bugün eve gidiş günü. Benim kombinim.
Bak o şuraya değecek, patlayacak, ben de seni döveceğim.
Evet arkadaşlar burası da aydınlık. Evet arkadaşlar şimdi çıktık evden. Metroya gidiyoruz. Arkadaşlar metrodayız. Yani metro bekliyoruz.
İlayda bayılacaktı.
Ben hala bayılacağım. Şaka yapmıyorum.
Ay pardon.
Arkadaşlar metrobüsteyiz. Çok yorulduk ayakta durmaktan. Oturduk, çöktük yere.
Arkadaşlar zorlu üç saatlik yolumuz bitti. Artık eve geldik. Çok mutluyum. Bu videoda burada bit bitiriyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşmek üzere bir dahaki vloglarda. Bay bay.
Bir daha görüşürüz.
Bay bay.
Hadi kapatın.
Bye. Bye.